Feride çıkıyorum ben. Pazara gidip döneyim. Belki Fatmalara da.
Anne.
Belki Fatma'ya da uğrarım.
Anne.
Ya yine başlama Feride. Ne var, ne oldu?
Anne gitme sen.
Ayol niye gitmeyeyim? Gitmeyeyim de ne yapayım?
Birazdan gelir anne. Çok korkuyorum.
Delirme Feride. Kuzu gibi adamın alma günahını.
Ya niye hiç inanmıyorsun bana?
İnanmıyorum. Çünkü babanın ölümünü bir türlü hazmedemedin kızım. İftiralar atıp durdun adamcağıza. Yeni babanı içine hiç sindiremedin kızım sen.
Babam değil o benim.
İşte gördün mü?
Anne yakıyorsun beni. Bu işin sonu iyi değil.
Aman be kızım. Zırıl zırıl ömrümü yedin ya. Çıkıyorum ben.
Gitme anne.
Aman be, bıktım senden.
Alın lan şunu şuradan. Pasaklı herifler.
Alsanıza şunu oğlum. Hadi hadi.
Kaçta içmeye başlıyor bu adam? Hayret bir şey ya.
İşine bak sen işine. Bırak. Bizden uzak olsun da.
Ya arkasındaki yalakaya ne demeli? Ulan şunu bir gün alıp evire çevire. Aha bu da geldi. Allah'ın garibi.
Bırak oğlum. Önüne bak sen.
Ulan ne iş be? Böyle Hanzo'ya şöyle kelebek gibi nazik kadın. Ne dünya baba, ne dünya be.
Halil.
Şşt! Yine dövmüş karısını gördün mü? Şerefsiz herif.
Yok mu anne? Nesibe! Nesibe! Ne zaman çıktı? Döner mi hemen?
Hemen, hemen gelir. Çok oldu çıkalı.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Hayır, gelecek şimdi.
Sokağın başında rastladım. Pazara gidiyordu. Saklandım. O iyice uzaklaştıktan sonra da geldim. Anladın mı? Feride! Feride! Buraya gel dedim.
Ben çağırdığımda geleceksin. Anladın mı? Alışacaksın buna. Yürü.
Bırak beni!
Yürü lan.
Bırak!
Yürü. Yürü. Hadi.
Allah aşkına yapma!
Ha. Ha. Tamam ben ne diyorum? Ha. Ha. Aa bak beni kimse emekli edemez bu alemden. Ciğerini sökerim ben adamın. Tamam mı? Ha. İyi peki. Bir kıyağını görmedik ama neyse. Hadi bakalım hadi. Hadi canım. Hı. Yine ne var ya? Ne bekliyorsun?
Şey, Şehmuz.
He.
Biraz konuşabilir miyiz?
Abi istersen ben çıkayım.
Otur be. Benim Zeki'den gizlim yok. Ne anlatacaksan anlat hadi. Ne? Para mı lazım?
Yok, yok bir şey. On gündür gelmiyorsun eve. Gelince de...
Ne diyorsun lan sen? Hesap mı soruyorsun sen benden ha? Benim nelerle uğraştığımdan haberin var mı senin? Uyuz! Çık dışarı çık hadi hadi! Kıtıp yoza bak sen. Gelmiş buraya.
Kızma ya. Yenge de haklı tabii abi. Uslanmadın ki bir türlü abi. Hala maşallah götürüyorsun.
Ne yapayım lan? Memleket piliç dolu. Emekli mi olalım yani? <laughs>
<laughs> Abim benim be. <laughs>
İnat etme. Yapma böyle.
Dokunma bana. Allah aşkına dokunma.
Delirdiğimi biliyorsun. Seni görünce çıldırdığımı. Seni istediğimi biliyorsun.
Yapma, dokunma bana.
Annen ayakta uyuyor nasıl olsa. Ne olacak ki? Neden çekiniyorsun?
Defol dedim, git.
Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Hayır.
Gel. Gel. Kredim bitti küçük hanım. Bitti. Bitti.
Anne! Anne! Tahir!
Enesi be. Oldu mu şimdi ya? Kurşun gibi ağırdır o torbalar şimdi. Ver şunları, ver.
Ay taşırdım Tahir, ne var ki bunlarda?
Ver. Öyle deme. Artık yaş belli bir yere geldi. Cengaverlik yapmanın hiç zamanı değil, değil mi?
Hmm. Hmm. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Tahir, ne oldu soramadım. Ne o yara bandı filan kafanda?
Ha, önemli bir şey değil, atölyede oldu.
Ha iyi aman.
Nesibe, bu çocuğun hali çok üzüyor beni.
Hı. Ah ah sorma. Baksana yine kapı eşiğinde oturuyor.
Anlamıyorum ya. Beni görünce hani yılan görmüş gibi oluyor. Ne yaptım ben ona?
Ne bileyim ben Tahir. Doktora götüreyim diyorum gelmiyor. Babasının yerine seni kabul edemiyor Zahir. Ama içim daraldı, zehir etti bize.
Neyse, üstüne varmayalım bakalım.
Sağ ol Tahir. Hani başkası olsaydı el aleme rezil olurduk vallahi.
Aman Nesibe, kızım sayılır o benim.
Kuruttun bizi be, kuruttun.
Abi vallahi emrin olur tabii de. Senin dediğin de her Allah'ın günü çıkmıyor be abi.
Ee, ne siyasetçisin be. Hadi bakalım.
Tabii abi.
Hadi.
Uyuyor. Bak, fırsattır.
Defol buradan. Bırak beni. Bırak, öldürürüm seni. Bırak, bırak. Bırak beni. Bırak, bırak. Bırak dedim. Anne! Gördün mü şimdi? Anladın mı beni ha? Tanıdın mı kıymetli kocanı? Söyle, tanıdın mı?
Sen, sen kim bilir ne yaptın adama?
Anne. Bunun hesabını veremeyeceksin. Annem değilsin artık benim.
Hii! Allah canını almasın emi. Ödümü kopardın çocuk.
Aslan halam benim. Sen korkmazsın ki.
Hı, halt etmişsin sen onu. Yüreğime indireceğim bir gün be. Armut dibine düşmüş işte. Rahmetli baban da aynı böyleydi.
Bırak armudu hala. Bak kayısı aldım. Yeriz laflarız biraz.
İyi, yıkayayım da getireyim.
Hadi.
Nasıl işler, yoruluyor musun?
Vallahi ayaklarımın altı şişiyor be hala.
Kolay değil oğlum. Ekmek aslanın ağzında.
O koşturmaca yormuyor da. Hani şu milletin rakısını, şarabını taşımak var ya. Vallahi gına geldi be hala.
Haklısın, haklısın da. İnşallah başka bir iş bulur, ayrılıverirsin, olur biter.
İnşallah hala, inşallah.
Para biriktiriyor musun para?
Çok az kalıyor hala. Vallahi koyuyorum kenara. Sonra bakıyorum <laughs> çerez parası. Ne olacak bilmem.
Olsun. Damlar göl olur, merak etme. Önce bir ev düzeriz. Sonra da...
Başlamayın hala.
Niye be? Sonra da buluruz bir hanım kız, baş göz ederiz seni.
Yardıma ihtiyaç var mı bayan?
Ha? Yok, hayır.
Ne boşanması lan? Ne ayrılması? Öyle olacaksa bile ben karar veririm. Anladın mı uyuz karı? Defol şimdi!
Ah! Her şeyimi aldın Şehmuz. Ama ne çocukların ne de benim hayatımızı alamayacaksın. Sana engel olacağım Şehmuz. Engel olacağım.
Defol! Defol!
Yemeğe buyurmaz mısınız peki?
Hayır, sağ olun.
İşe ihtiyacın var mı peki?
Ne? Neden soruyorsunuz?
Öyle gibi görünüyor da. Hani yanlış anlama. Ben burada çalışıyorum. Mutfakta bir bayana ihtiyaç var. Hem bayan personelin kalacağı yerimiz de var.
Şey...
Hadi canım. Patronla bir görüştüreyim seni. Olmazsa çeker gidersin. Hadi. Sen iki dakika otur. Ben patron müsait mi bakıp geleyim, tamam mı? Abi. Abi vallahi buldum abi. Tam senlik. Kolu kanadı kırık. Konacak dal arıyor. Bir içim su be abi. Bir içim su.
Öyle mi?
Yani uğraşırsan abicim. <laughs> Tamamdır. Patron seni bekliyor. Al şunları. Patronun odasına götür. Bana bak. Kapıyı çalmadan girme ha. İçki patronun, kola kızın. Hadi bakalım.
Bana ver, ben götüreyim.
Ne oluyor lan? Hayırdır?
Ya ver dedim.
İyi iyi al.
Hangisi ilaçlı?
Şu kola.
Tamam.
Ne sallamıyorsun be? Çık hadi.
Aa, ah, ne yapıyorsunuz siz? Durun.
Uzun etme.
Hayır.
Olacak hadi.
Hayır dedim. Hayır. Hayır.
Hadi gidiyoruz.
Ne oluyor lan? Gelin lan buraya. Gelin.
Koş. Hadi.
Lan hop! Nereye gidiyorsunuz lan?
Pardon Zeki Bey.
Ne yapıyorsun aptal herif?
E, istemeden oldu, hemen temizlerim.
Tamam bırak be bırak.
E, durun, durun hemen temizlerim.
Ya bırak beni bırak. Allah kahretsin. <laughs> Abi.
Zeki, ne zamandan beri garsonlar mekanımızdan kız kaldırır oldu ha?
Haklısın abi. Hallederiz.
O iti bulacaksın Zeki. Paket yapıp getireceksin buraya. Yoksa sen gidersin okkanın altına, bilmiş ol.
Ta- tamam abi.
Hadi.
Merak etme sen.
Size teşekkür ederim. Kurtardınız beni. Ama sizin için hiç de iyi olmayacak.
Boş ver. Hani derler ya, ben zaten istifa edecektim. <laughs> Gidecek yerin yok değil mi? Yok tabii ya. Neyse bak ne diyeceğim. Halam burada oturuyor. Yalnız yaşar. Yiğit bir kadındır. Seni ona bırakayım. Sabah ola hayrola ha? Ne dersin?
Şey ben...
Merak etme. Ben kendi evimde kalırım. Hadi güven bana.
İyi yapmışsın Selim. Hem de pek iyi yapmışsın. Rezil şehir eşkıyaları.
Yalnız
Yalnız ne?
beni arayacaklardır. Siz de tedbirli olun.
Sen bizi merak etme. Kendine mukayyet ol. Bir süre kaybol istersen.
Bakacağız artık. Hadi dinlenin siz.
Gıkını çıkarma. Kahraman garson. Acıktın mı? Şehmuz Bey yemeğe bekliyor seni. Hadi bakalım. Hadi.
Tüyebileceğini mi sandın lan? Gerizekalı! Sen kim oluyorsun da bu altı yiyorsun lan? Bana yapamazsın lan! Anladın mı? Böcek! Yapamazsın!
Sen alçak bir adamsın.
Tekrar et lan! Ne dedin? Tekrar et!
Sen alçağın tekisin köpek!
Kaç hayat yiyeceksin ha? Kaç! Defol! Hadi git buradan.
İşte yüzükler. Kalkın bakayım.
Hmm. Tamam, işte oldu. Buna boşuna nişan dememişler. Asıl iş nikahta inşallah. Şimdi adını koymuş olduk. Hmm. <laughs> Hem kız tarafı hem oğlan tarafı olursan böyle oluyor işte, ne yap?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.